Ben size söyleyeyim. Bu videonun altına kardeşim oyundaki ID'ni bırak. Evet kardeşlerim abi selamünaleyküm kardeşlerim. Öncelikle ya biraz rahatsızlık var abi üstümde, niye bilmiyorum, yorgunuz artık. YouTube'a ya çok zaman ayırıyoruz kardeşim. Nonolive'dan filan yayın açıyoruz. Ya takip eden ya kardeşlerim zaten abi ya bilir. Günlük giriş al abi. Ya bütün her şeyi yaptık zaten falan. Ödüllü al neredeydi oğlum burada? 12. seviye ödülü günlük. 4 falan. Neyse kardeşim. Abi ya bildiğiniz gibi bu sezon 5 kardeşimiz abi Royal Pass vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Ya videoyu çekme amacım zaten şu an bu. Bunun için ya çekelim dedik. Yani soruyorsunuz nasıl şey yapacağız falan filan diye. Bak kardeşim şimdiki mevzu ne biliyor musun? Ben size abi anlatayım. YouTube abone sayımız ya bildiğiniz gibi şu an 200 ya, 36 kardeşim. Yani şu saat itibariyle saat 2. Her neyse abi ya YouTube'da abonemizi kardeşim artırmamız lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız biliyorsunuz mu? Hani sizin yapacağınız şey.
Sen bugüne kadar neredeydin? Bu kim ya?
Tamam mı? Ne kadar arkadaşını çağırabilirsen çağır, tamam mı? Ya onlara söyle. Abone olsunlar. Abone olan ya kardeşlerimiz yazsınlar ki hani şunun aracılığıyla ya geldik. İşte hani ne bileyim. Mesela Ahmet bizim şeyimize abone, işte Ahmet Mehmet'e diyor. Mehmet geliyor bize işte abone oluyor. Ya diyor ki abi diyor Ahmet sayesinde işte abone oldum gibi yorum
Efendim çekirge. Bize Funku mu öğreteceksin? Hayır çekirge. Kung Fu. Anladım Funku. Aptal çekirge.
yapıyorsun kardeşim. Hemen yazıyorsun oraya. Tamam mı? ID'ni ya bırakıyorsun. Abone sayımızın artık artması lazım. Öylelikle hani ben size ya çekiliş yapacağım. Öyle vereceğiz. Ya bir de ya diğer videolarımızı kardeşim izlerseniz sevinirim. Onları da abi ya gidin like atın. Böyle kardeşim o da maçlarımız olacak. İşte RP ödüllü, UC ya ödüllü, işte onları da artık ya ilerleyen zamanlarda vereceğiz. Yani bilginiz olsun. Ya girmişken hazır bir el abi atayım ben.
Ya popülerlik de atın kardeşim bana zaten ya videonun açıklama bölümünde var abi. Ya destek verebilirsiniz ya her taraftan. Nonolive'dan ya işte bu ya gel kardeşimize ya bizi takip et oradan da ya bağış da atabilirsin. İstersen atma, sıkıntı yok. Yeter ki orada biz şey sıralamaya girelim abi. İlk 100'e girsek bizim için kârdır. Niye? Ya adam da oradan geliyor. Oradan hani abone gelen var. Ya nereden geliyorsa mesela YouTube'da bizi kardeşim nereden ya takip ediyorsan oradan geldiğini ya belirt, tamam, biz de ona göre ya size ödüllerimiz olacak, bilginiz olsun. Ne kadar çok arkadaşını çağırırsan o kadar hani hediye çıkma şansın artıyor. Ben sana ya öyle diyeyim kardeşim. Ya torpilli oluyor gibi bir şey oluyor, anladın mı? Ya 5 kardeşimize vereceğiz. Bilginiz olsun. Geçelim abi hemen. Ya benim ayarları yapacaktım ben. Ayarları <laughs> abi yapamadık. Neyse kardeşim. Onu ben ayarlarım. Sıkıntı yok. O da bizde abi. Nonolive'da bak bize şey lazım kardeşim. Moderatör arkadaşlar lazım. Tamam mı? Hani saat 8'den sonra işte akşam saat 12-1'e kadar kardeşim hani ya bizimle birlikte yayında olacak mesela. Ya diyeceğiz şunu banla. Banlanacak ya kardeşlerimizi banlayacak. Anladın mı abi? Hani moderatör ya kardeşlerimiz şu an aktif değiller. Ya abi herkesin kendine göre bir işi ya gücü bir yani zamanı
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam et.
var. Müsait zamanı bize diyoruz ki siz hani ya zamanı olan ya kardeşlerimiz. Zamanı hani internette bu geçen ya kardeşlerim gelsin abi. Lan şeyde Nonolive'de bize şey yapsınlar. Moderatörlük yapsınlar. Oğlum niye adam gelmedi? Ya benim amacım ne? Hemen ya inip ya fight yapıp ya, yani ölürsem ölürüm. Ölmezsem ölmem abi. Şu an onun mantığıyla girdim oyuna. Oğlum ayarlar bozuk. Hani sıkıntı gerçekten.
Devam ki abi. Ya bir de şimdi şöyle bir sıkıntı var. Cihaz almamız lazım. Ya bu cihaz almamız için önce bir YouTube'dan biraz işte parayı ya bulalım ki ya baktık YouTube veriyor. Ya ona göre biz de şey yapacağız. Ya bilgisayar alacağız. Anladın mı kardeşim? Ya şu an ya bilgisayar oğlum habire ne bir şey diyoruz. Konuşamıyorum arkadaşım, artık yoruldum ya gerçekten. Yorgunuz. Ya zamanımız zaten %50'si %60'ı ya burada geçiyor kardeşim. Öyle diyeyim ben sana. Oğlum bir de bak videolarımızı kardeşim izleyin. İzlemiyorsunuz abi, sıkıntı. Chat şurada sağda bir yerde bir fight döndü abi. Şu 4x alayım da. O fight ha burada dönüyor bak. Tamam kardeşim. Ha bu bir. Bir tane bak ya burada vurmuşlar. Bot havada fark etmez. Oğlum burada silah sesi fazla gelmedi mi? Ya 4-5 adam var gibi silah sesi geldi buradan ama yok. Neyse kardeşim devam ki.
Abi aracı alalım. Baskına gidelim. Nereye gidelim? Ya botcam bakayım nerede? Gerçi alanda tamam. <clears throat> Ya PUBG'ye artık kardeşim girdik yani. Siktir amına kodumun çocuğu. Mevzuya bak kanka, mevzuya bak. Ben onu alacaktım ama bota ya şeyi takıldı ya. Aklım takıldı. Baba neyse. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok kardeşim. Dediğim gibi abi, YouTube sayfamıza kardeşim gel. Abone ol. Ya bildirimleri aç kardeşim. Anında mesela ya video atınca ilk sen ya haberdar ol. Direkt gel videolarımızı izle abi, like atın. Sizlerin ya desteği lazım. Klanımız da var abi. Ya gelip abone üye olursanız buraya yani ya biz alırız direkt. Yani ya bizimle beraber abi ya oynarsınız ya beraber mesela ya rank maçı oynarız. Ne bileyim ya savaşlar atarız. O da maçlarımız olacak ya. Bu dedik ya ödülle mesela RP vereceğiz, şey vereceğiz mesela. UC veririz, sıkıntı olmaz. Oyuncu Aydın da zaten buradan sol üstte ya gördüğünüz gibi kardeşim ya buradan da bu destek verebilirsiniz abi. Ya dediğim gibi hani hangi ne bileyim Instagram'dan ya görüp gelirsin veya TikTok'tan, Nanolive'dan, anladın mı? Nereden ya geliyorsan YouTube sayfamızın altına kardeşim ya videonun altına yaz işte abi şuradan geldim gibi, tamam mı? Bir de abone ol, like at. Devam abi. Yayınlarımızı ya kardeşim kaçırma. Ya artık her gün neredeyse saat 8-9'dan sonra Nanolive'da yayında oluyoruz ya kardeşim. Ya benim söyleyeceğim ya başka bir şey yok. Hani çekmemizi istediğiniz yok.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <laughs> Ne çekilmez? Niyet.
Farklı bir içerik varsa kardeşim söyleyin, biz de ya önden bir şey yaparız. Araştırma yaparız kardeşim. Ondan sonra ya çekmeye başlarız. Hani istek gelirse devam eder. Sıkıntı olmaz. Zaten sizlerle biz eğlenmek için buradayız. Anladın mı? Hiç sıkıntı yok abi. Devam. Neyse <laughs> kardeşim görüşürüz ya. Videoyu daha fazla uzatmanın ya fazla bir anlamı yok. İyi günler abi hepinize. Sağlıklı kalın.